Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizin konusu Ankara Zeybeği TRT repertuar numarası 150 olarak geçiyor. Enstrümantal bir eserimiz. Muzaffer Sarısözen'in notaya alıp derlediği zeybek tartımında çalışan arkadaşlarımıza önerdiğimiz, bizim konservatuvarda, Güzel Sanatlar Liselerinde <clears throat> bağlamada zeybek tavrını uygulayan arkadaşlarımıza önerdiğimiz melodisi kolay olan iki bölümlü melodisi olan bir zeybeğimiz. Çalışmaya başlamadan önce her zamanki gibi TRT repertuarından türkünün notasını alıp indirdiğinizi varsayıyor ve ondan sonra derse başlıyorum. Linkini de açıklamalar bölümüne koyacağım. Türkünün notasının linkini açıklamalar bölümüne koyacağım arkadaşlar. Şimdi her zaman olduğu gibi en baştan bir türkümüzü bir inceleyelim. Sonra yavaş yavaş solfejine geçelim. Bakalım ne diyor en başta. 9 dörtlük bir türkümüzmüş. Başta si bemol arızamız var. Türkü içerisinde do diyezimiz var. Tahminimiz üzere si bemol do diyez bir Hicaz aralığında icra edebileceğimiz bir türkü ortaya çıkacakmış gibi gözüküyor. Yani la var, si bemol, do diyez, re, mi, fa. Yavaş yavaş türkünün şöyle bir solfejini yapmaya başlayalım, bakalım neler olacak. Do, re, mi, fa, mi, fa, mi, re, mi, re, mi, do, re, do, si, la, mi, re, mi, do, re, mi, fa, mi, fa, mi, re, mi, re, mi, do, re, do, si, la, mi, re, mi, do, re, mi, fa, mi, fa, mi, re, mi, re, mi, do, re, do, si, la, mi, re, mi. Fark ettiyseniz birinci portede bir ilk ölçüyü çaldım. Ondan sonra iki kere bir daha çaldım. Toplamda 3 defa icra etmiş oldum. Neden? Çünkü orada bir ölçü 2, üzerinde de 2 yazıyor. Notada gördüğünüz üzere. Onun totalde 3 kere icra edeceğini gösteriyor. İkinci portaya bakalım. Do, re, mi, fa, mi, fa, mi, re, mi, re, mi, do, re, do, si, la, la, la. Sonra röpriz gelmiş. Yani türkü başlıyor, mi'de karar veriyor, 3 kere çalınıyor. Aynı ifadelerle de la'da karar veriyor. Şimdi türküyü birinci porteden başlayıp ikinci porteyi de alacağım. Röprize kadar bir solfejini ve icrasını yapacağım. Yavaş yavaş yürütelim bakalım. Röprizle beraber dönüşlü bir şekilde icra edeceğim. Do, re, mi, fa, mi, fa, mi, re, mi, re, mi, do, re, do, si, la, mi, re, mi, do, re, mi, fa, mi, fa, mi, re, mi, re, mi, do, re, do, si, la, mi, re, mi, do, re, mi, fa, mi, fa, mi, re, mi, re, mi, do, re, do, si, la, mi, re, mi, do, re, mi, fa, mi, fa, mi, re, mi, re, mi, do, re, do, si, la, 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 do, re, mi, fa, mi, fa, mi, re, mi, re, mi, do, re, do, si, la, mi, re, mi, do, re, mi, fa, mi, fa, mi, re, mi, re, mi, do, re, do, si, la, mi, re, mi, do, re, mi, fa, mi, fa, mi, re, mi, re, mi, do, re, do, si, la, mi, re, mi, do, re, mi, fa, mi, fa, mi, re, mi, re, mi, do, re, do, si, la, la, la. Şimdi türkünün ilk ikinci porte röprize kadar dönüşlü bir şekilde icra ettik. Devamını getirelim. Bakalım nasıl yürüyecek. Do, re, mi, fa, re, do, re, mi, es, sol, fa, sol, mi, fa, re, mi, mi, mi. Değil mi? Orada bir sol diyez arızamız var ileride. Es, sol, fa, sol. Yani oranın bir Gelibolu tartımı olduğunu farz edersek, hani Gelibolu'nun en baştaki dörtlü vuruşun birine es aldığını es ta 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 olması lazım. Es, sol, fa, sol, es, ta ta ta. Yani do, re, mi, fa, re, do, re, mi, es, sol, fa, sol, mi, fa, re, mi, mi, mi. Tekrar do, re, mi, fa, re, do, re, mi, es, sol, fa, sol, mi, fa, re, mi, mi, mi. Devamını getirecek olursak ne diyor türkümüz yine? Do, re, mi, fa, mi, fa, mi, re, mi, re, mi, do, re, do, si, la, mi, re, mi, do, re, mi, fa, mi, fa, mi, re, mi, re, mi, do, re, do, si, la, mi, re, mi, do, re, mi, fa, mi, fa, mi, re, mi, re, mi, do, re, do, si, la, mi, re, mi, do, re, mi, fa, mi, fa, mi, re, mi, re, mi, do, re, do, si, la, la, la. Şimdi arkadaşlar türkünün en sonuna kadar solfejini yapmış olduk. Gördüğünüz üzere ilk iki portenin röprize kalan olan bölümüyle üçüncü portenin 1, 2, 3. ölçüsünden itibaren yine aynı kalıp arada sadece do, re, mi, fa, re, do, re, mi, es, sol, fa, sol, mi, fa, re, mi, mi, mi gibi bir ifade var. Diğer iki kalan kısmı da aynı. Şimdi baştan sona kadar birinci dönüşü de röprizleriyle beraber, ölçü tekrarlarıyla beraber bir solfej ile yürütelim bakalım nasıl bir bütünleme oluşacak. Do, re, mi, fa, mi, fa, mi, re, mi, re, mi, do, re, do, si, la, mi, Re, mi, do, re, mi, fa, mi, fa, mi, re, mi, re, mi, do, re, do, si, la, mi, re, mi, do, re, mi, fa, mi, fa, mi, re, mi, re, mi, do, re, do, si, la, mi, re, mi, do, re, mi, fa, mi, fa, mi, re, mi, re, mi, do, re, do, si, la, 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 do, re, mi, fa, mi, fa, mi, re, mi, re, mi, do, re, do, si, la, mi, re, mi, do, re, mi, fa, mi, fa, mi, re, mi, re, mi, do, re, do, si, la, mi, re, mi, do, re, mi, fa, mi, fa, mi, re, mi, re, mi, do, re, do, si, la, mi, re, mi, do, re, mi, fa, mi, fa, mi, re, mi, re, mi, do, re, do, si, la, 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 do, re, mi, fa, re, do, re, mi, e sol, fa, sol, mi, fa, re, mi, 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 do, re, mi, fa, re, do, re, mi, e sol, fa, sol, mi, fa, re, mi, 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 do, re, mi, fa, mi, fa, mi, re, mi, re, mi, do, re, do, si, la, mi, re, mi, do, re, mi, fa, mi, fa, mi, re, mi, re, mi, do, re, do, si, la, mi, re, mi, do, re, mi, fa, mi, fa, mi, re, mi, re, mi, do, re, do, si, la, mi, re, mi, do, re, mi, fa, mi, fa, mi, re, mi, re, mi, do, re, do, si, la, la, la. Şimdi ne yapıyoruz? Türkünün yine iskeletini çıkarttık. Türkümüz zeybek olduğu için zeybek tartımını nerelerde kullanabiliriz? Tavrı nerelerde uygulayabiliriz? Onları bir irdeleyelim bakalım neler çıkacak ortaya. Şimdi en baştaki 8'li do, re, mi, fa olan kısma tartımı uygulayabiliriz. Zeybek tartımı nasıldı arkadaşlar? Hatırlayın, bir daha söylüyorum. Gelibolu tartımı neydi? Bu Gelibolu tartımıydı. Gelibolu'nun ilk vuruşunu uzun tutup son 3 vuruşunu hızlandırdığımız zaman, yani pratik anlamda bu şekilde anlatıyorum. Gelibolu, Gelibolu gibi düşünürsek son 3 tartımı ne kadar hızlı uygularsam ben tam ta ta tam, tam ta ta tam, tam ta ta tam yaptığım zaman Zeybek'in temel birinci vuruşunu elde etmiş olabiliyorum. Şimdi baştaki 8'lik notalara bunu uygulayabilirim gibi. Do, re, mi, fa, do, re, mi, fa.
La, mi, re, mi ilk vuruşta. La, mi, re, mi, mi de son 3 tartımı yerleştiriyorum. La, mi, re, mi, la, mi, re, mi. Gibi. Birinci ölçüyü tekrardan arkadaşlar ağır ağır tartımını oturtturarak çalacağım yine. Do, re, mi, fa, mi, fa, mi, re, mi, re, mi, do, re, do, si, la, mi, re, mi. İkinci portaya geçtim bu arada. İlk vuruşu la, la, la olduğu yerde ilk vuruşu la'yı vurduk. La, sonlarını zeybeğin son 3 ta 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 diye yaptığım zaman zeybeklerde en çok kullanılır ve çok lezzetlidir arkadaşlar. Gibi diye icra edilebilir. Genel itibariyle bir daha bir çalayım böyle yavaş yavaş. Do, re, mi, fa, mi, fa, mi, re, mi, re, mi, do, re, do, si, la, mi, re, mi, do, re, mi, fa, mi, fa, mi, re, mi, re, mi, do, re, do, si, la, mi, re, mi, do, re, mi, fa, mi, fa, mi, re, mi, re, mi, do, re, do, si, la, mi, re, mi, do, re, mi, fa, mi, fa, mi, re, mi, re, mi, do, re, do, si, la. Böylelikle ilk bölümü tamamlamış olduk. Bir kısım daha var arkadaşlar. Do, re, mi, fa, mi, fa, mi, re, mi, re, mi, do, re, do, si. Oradaki do yani birlik notanın olduğu yerlerde. Tahmininiz üzere zaten 8'lik notalarda ve birlik notalarda zeybek tartımını yani uzun notalarda kullanmak biraz daha lezzet katıyor Türkiye. Çünkü bağlamamızın bizim tını süresi belli. Yani bizim bağlamamız sönüyor sesi, uzun sürmüyor. Bir klarnet gibi ya da bir zurna gibi değildir. Ve zeybekler hep zurnalarla, kaba zurnalarla icra edilir. Onu hayal edin. Biz oraları da lezzetlendirmek amacıyla zeybeği böyle bir tartım kalıbıyla icra ediyoruz ki bağlamamız da lezzetli olsun diye. Mesela do, re, mi, fa, mi, fa, mi, re, mi, re, mi, do, re, do, si, la, do, Tam ta dam diye yerleştirebilirim. Yani genel anlamda şöyle bir şey çıkacak ortaya. Gelelim ikinci portenin ikinci ölçüsüne. Röprizden sonra ne demiş orada? Nasıl da hatırlayalım. Do, re, mi, fa, re, do, re, mi, e, sol, fa, sol, mi, fa, re, mi, mi, mi. Şimdi gelelim arkadaşlar ikinci portenin röprizden sonrası kısmına. Bakalım orada nasıl oturtturabiliriz zeybek tartımını. Re, do, re kısmına çok güzel oturur. Re, do, re, mi, re, do, re, mi, do, re, mi, fa, re, do, re, mi, re, do, re, mi, e, sol, fa, sol, mi, fa, re, mi, mi, mi. Aynı la'da yaptığımız gibi uygulayabiliriz aslında. Genel itibariyle çalayım. İfadeyi şimdi genel anlamda tavırlarıyla beraber çalayım. Diğer kısım zaten türkünün ilk birinci kısmındaki melodilerle aynı. Orayı komple çalıyorum arkadaşlar tavırlarıyla beraber. Şimdi türkümüzün en son haliyle arkadaşlar baştan sona kadar tavırlarıyla birlikte lezzetlendirip ortaya çıkartalım. Bakalım nasıl bir şey çıkıyor ortaya.
Türkümüzün genel anlamda arkadaşlar iskeleti, solfeji, tavırların yerleştirilebileceği yerlerini belli etmeye çalıştık. Türkümüz kolay bir türkü. Dediğim gibi bizim konservatuarlarda, güzel sanatlar liselerinde işte bağlamayla uğraşan arkadaşlarımızın zeybek tavrını oturtturmaları açısından başlangıç seviye olarak düşündüğümüzde zeybek tavrı için bu türküyü icra edebilirler. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.